Meşhur Kurra Hafız İshak Danış Hoca Efendi, Efendi Hazretlerimizin hayatını ve çok önemli noktalarını sizlere aktarıyor. Bu çok özel anlatımı lütfen kaçırmayın kardeşlerim. Feyizli seyirler. İshak Danış hocamız anlatıyor. Ben 15 sene boyunca Efendi Hazretlerinin yanına Kur'an okumaya giderdim. Hiçbirinde beni oturduğu yerden uğurlamamıştır. Düşünün ki ben torunu yaşındayım, 20'li yaşlardaydım. Sen ehli Kur'ansın derdi. Efendi Hazretleri Kur'an ehli sensin, ben kimim ki derdim ama o ısrarcıydı. Yanına alır benim yanağımı sakalımı severdi. Bazen odasında hizmet etmek isterdim. Hayır sen otur, Kur'an ehli kimsenin önünde eğilmez derdi. Bir yere gideceğiz. Beni mutlaka önüne katardı, arkamdan yürürdü. Ben ise bunu bazen iyi bari önünden yürüyeyim de ona siper olayım diye düşünürdüm. Efendi Hazretleri Mısır hafızlarını dinlemeyi çok severdi. Mısır tavrını tercih ederdi. Bir keresinde bana demiştir ki, bu Mısır hafızlarını dinlemeye doyum olmuyor. Plaktan dinlemek de var ama ben canlı dinlemeyi seviyorum. O yüzden sen gel bana oku. Ne kadar okuyayım efendim? Yoruluncaya kadar oku buyururdu.
Bir gün Mahmut Efendi Hazretleri bana şöyle demişti. Evladım dedi, okumaya başladığın zaman zannediyorum ki 60 yaşında bir insan okuyor. Sonra 15 yaşında oluyorsun. Sonra tekrar 60 yaşında oluyorsun. Sesini halden hale sokuyorsun. Bu bir kabiliyettir. Ama bunu sana Allah verdi. Sen okumuyorsun, seni Mevla okutuyor. Böyle bil, böyle bilirsen kazanırsın, kendinden bilirsen kaybedersin demişti bana. Bu benim için düsturdur. Bizim Allah selamet versin Mahmut Efendi'nin vekillerinden Kemal Efendi vardır. Bir gün böyle ona ziyaret ettiğim zaman aşırı okutur bana. Okurum, okuduktan sonra böyle konuşmamız esnasında şöyle gözümün içine bakarak İshak hocam ölüm var, ölüm dedi. Ödüm patladı ya. Ama öyle ciddi söyledi ki onu. Yani biz bugün örnek alacak bir kişi arıyorsak Efendi Hazretlerimizdir. Efendi Hazretlerimiz hakikaten gençliğine hiç şey yapmadı. Hiç boş durmadı. Hep koşturdu. Hep koşturdu. Hep ibadet. Çok namaz kılardı. Ben 10 gün Odasında misafir oldum. 10 gün askerden geldiğim zaman odasında kaldım. Gece 12'den sonra kendisi de gelirdi. 12'ye kadar yok. Giderdi hacı anneye, vefat eden hacı anneye hizmet ederdi. Yatalak hastaydı. Onun hizmetini yapardı. Onun yanında 12'ye kadar kalırdı. Ondan sonra başka birisi herhalde kalıyordu, hizmetini yapıyordu. Efendi Hazretlerimiz müsaade isteyip gelirdi, odasında kalırdı. Yatağa bir girerdi, yarım saat sonra da mescide giderdi. Hepsi yarım saat. 10 gün boyunca ben gördüğüm bu. Nasıl ayakta duruyordu bilemiyorum. Çünkü onlar şunu iyi anlamışlar. İşimiz çok, zamanımız az. Gece derslerini yapmasa onların yükleri ağır. Evliyaullah'ın yükü ağırdır. Efendim o kadar erken başlamazsa, dersini yapmazsa zaten bitiremez. Gündüz bir sürü işi var. Gelenin, gidenin, dert anlatanın haddi hesabı yok. Bir kere Efendi Hazretlerimizin sırtından böyle bir yük alan rastlamıyoruz yani. Hep herkes yük veriyor sırtına. Herkes dert anlatıyor. Ama bir gün yine ziyaretine gittik. Evindeydi, rahatsızdı. Artık bir tarafında problem vardı yani hafiften felç gelmişti. O zaman şöyle dedi. Hocalar size bir şey söyleyeyim. Bu sözün iki tane şahidi var. Birisi rahmetli oldu, birisi bu fakirdir. Birisi rahmetli Abdullah Usta Osmanoğlu hocamız, Efendi Hazretlerimizin amcasının oğluydu. Yeşil Cami'nin hadimi. Anlaşmasından güzel olsun inşallah. Dedi ki Efendi Hazretlerimiz, hocalar size bir şey söyleyeyim dedi. Bunu ister nasihat kabul edin, ister vasiyet kabul edin. Ne kabul ederseniz edin. Hocalar dedi, sıhhatinize iyi bakın. Bak cümlesi cümlesine söylüyorum. Sıhhatinize iyi bakın. Sıhhatiniz olmazsa ne hocalığınız, ne kocalığınız, ne babalığınız, ne de şeyhliğinizin hiçbir işe yaramaz. Hocalığınız işe yaramaz, talebeniz saymaz. Sağlığın yerinde olmadığı zaman. Kocalığın işe yaramaz, eşin saymaz seni.